Artık İstanbul Ataşehir'inde sosyete pazarı var. Tezgahtaki ürünler ucuz ve çeşit bol olunca talep patladı.
Ama gelsene, görsene, asana, sitsene, koşsana burası.
Ataşehir'in merkezi burası, çok ortak bir nokta.
İstanbul Ataşehir'de kışın soğuğa, yazın sıcağa karşı korunaklı bir pazar açıldı. Adı Sosyete Pazarı.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsın, iyi misiniz?
Pazarları seviyoruz. Hoşumuza gidiyor, vakit geçiriyoruz.
Karıştırıyorsunuz.
Karıştırıyoruz, stres atıyoruz.
Ne kadarmış?
yirmi beş.
Uygun geldi mi fiyat?
Geldi.
Ne aldınız bakalım hemen bir.
Poları aldım.
Dakika bir gol bir alışverişi de yaptınız.
Evet evet yaptık. Pazar güzel, ee, uygun fiyatlar da güzel.
Uygun muydu fiyat? Ha, ne kadar aldınız ayıptır sorması?
yirmi beş.
Sosyete pazarı çok amaçlı. Pazar günleri sebze meyve satılacak. Çarşamba günleri son moda kıyafetler, ayakkabılar ve aksesuarlar yer alacak. Haftanın bir günü de sergi alanı olarak kullanılacak. Kadınlar el emeği ürünlerini pazarlayacak.
Mağaza malları bulunuyor daha çok. Şöyle diyelim, biz biraz mağazayı pazara indirdik diyelim.
Artık semtinizin de bir sosyete pazarı var.
Evet, biz de ilk açılış günü geldik.
Hemen
Seviyoruz böyle kayınvalide gelin gezmeyi. Anne kız yani. <laughs> O yüzden geldik, kaçırmadık fırsatı.
pazar Ataşehir'de sosyete pazarı olunca bakın tabelaları da bir farklı, ışıklı.
İşten izin alıp da geldik de onun için şey yapmayalım.
E, öğlen yemek aranız canım, ne olacak o sizin hakkınız.
on sekiz senedir çalışıyorum. Pazara gelip gitmek hayal bizim için ama bugün öyle kaçırmayalım dedik.
Pazarda saatten kitaba, peruktan battal beden kıyafetlere kadar her şey var.
Pazarda yok yok, bakın battal beden eşofmanlar bile mevcut. Sırf eşofman değil, battal beden bütün tekstil ürünleri pazarda satılıyor. Oo, ne kadar büyük.
Olduğum battal bedenleri buyurun bakın. Aşağı iki yüz elli kiloya kadar var böyle büyük bedenler.
Peki ne kadar fiyat?
Ee, bunların fiyatları tek olarak tek olarak otuz lira, takım olarak battal olarak altmış lira. Normal
Var mı indirim? Bir indirimden bahsedin bize.
Ta, tabii ki yüzde on indirim yaparız.
Mehmet Bey'den söz aldık Ataşehir'deki sosyete pazarında. yüzde onda indirim yapacak.
Pazarda çantalar yirmi beş, peruklar yetmiş beş, koton çoraplar ise dört tanesi beş liradan satıldı.
Ama on lira, on lira, on lira, on lira.
Valla birkaç bir şey buldum. Eşimi aldım, kendimi aldım.
Pazar dolaşıldı, alışveriş yapıldı. E tabi karınlar acıktı. Pazarda bu da düşünülmüş, büfeler açılmış. Menüde kokoreç ve döner var.
yedi bin beş yüz metrekarelik alanda sağlık birimleri, bebek bakım ünitesi, prova odası,